Merhabalar sevgili YouTube dostlarım. Bugün ekiple birlikte e, Raft'tayız. Raft oyununda bakalım bir adada şöyle minnacık bir yerde neler yapacağız. Bu bu kim lan?
Ah lan. Ya, benim abi benim.
Bu benim şu anda bu. Ha, ha bu sensin.
Benim- Evet.
E, Taner daha gelmedi.
Yani
Şimdi senin dediğin gibi soldaki şeyle atınca
ha geldi tamam.
ha, Taner de geldi. Sonra böyle çekiyorsun. Anladım abi. Tam mantık güzel.
Bak şimdi abi, tava basınca orada bak envanteri görünüyor.
Evet burası burası envanter.
Yaklaşan orada el alabiliyorum bak. Bak tava bas abi. Envanter var. Solda yerler var orada.
Evet. Evet.
Mesela bir şey. Bir tane şey var abi. Çekişte şey kürek var gördün mü bak onu.
Evet.
Bas onu abi.
Bastım.
Orada bak build- building hammer diyor.
Ha.
Gel abi ona. Bak şimdi bununla burayı büyütüyoruz.
Geldim.
Tamam mı? Hem canını şey köpek balığı da saldırabiliyor şeye.
Ha.
Hem canını yükseltmek için bir şey. Bak mesela rope diyor, ip diyor. Mesela sende kaç tane şey var mı abi? Sende mesela hiç şey var mı?
Ben şu an hiç yok.
Yok. Ya bak. Yok mu abi? Sen biraz topla o zaman.
Ben birazcık toplayayım. O zaman ilk ilk etapta şurada bir şeyleri toplayacağız.
Evet. Orada direkt hani karşıdan gelenleri hani direkt normal alabilecekleriniz elde çok şey atmayın. Hook'un canını harcamayın ona- onları boşuna.
Hook'un canı olduğunu daha şu anda gördüm desem inanır mısın kanka?
Evet abi bak. Su altı var. Ya var bak.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bak yaptım mesela abi.
Şu
E, yapımı kolay zaten ya.
ananı satayım. Ha iyi iyi var ananı.
Evet. Evet.
Abi şunu alabilir miyim artık? Ha.
Al, alışırsın abi aldım. Alışırsın. Abi bir de şu kasalar var ya bak ileride bak.
Bu bunlar mı?
Onlardan daha çok eşya çıkıyor yani bak yok ileride bak gördün mü bak kutu geliyor bir tane.
Ha şunlar. Varil varil.
Yani onlardan daha, daha çok çıkıyor yani varillerde hem şey hani şu an bizim elde edemeyeceğimiz şeyler çıkıyor.
Bu ne tane?
Metalde falan onlar.
Hı?
O neydi daha demin böyle bir tane bidon vardı.
Abi
Plastik.
şey yavşak daldı o.
Ha. Şimdi
Abi bak bak o solda bak abi kılıç işareti var iki tane gördün mü bak orada wooden spear diyor.
evet solda iki tane kılıçlar. Evet.
O, o bak yani orada şey spear'a gel abi.
Geldim.
Orada bak altına rope istiyor senden ip istiyor. Onu şey yap yanında artıya bas abi ip yap.
Evet.
Sonra onu craftla ona.
O lan!
Aa, Necmettin.
Oğlum köpek iki dakikada saldırdı anasını sattımın.
İkili ip alabiliyorsun yerdeki şey gelenler var suda.
Hı. Ben mesela bekletiyorum ya şu an.
Aa bir dakika.
Evet evet.
Sen bekletiyorsun toplamak için.
Evet evet.
Hı hı.
E ben de toplayayım.
Hop takıldı.
O zaman ben şu varili alayım abi. Bir dakika dur. Varili aldım önce.
Ben büyüteyim şurayı. Yani mercimek plastik yok. Şu köpek balığı dikkat edin de saldırıyor kırıyor buraları yavşak.
Hadi oğlum. Harbiden adam her şeyleri alıyor nasıl satayım ya.
Önümüzdeki ada biraz büyüye benziyor. Kürek yapalım gidelim.
Aa kanka gitti lan gitti lan. Taner sağında şunu alsana.
Evet.
Ney?
Ah be gitti.
Neyi benim sandı oğlum?
Bu arkada gidenleri dalapıyorum bu arada.
Ya tam böyle yerdeydi bir şey. Böyle tahta vardı. Kanka iki tane bidon geldi.
O bizim üstümüze geliyor.
Aa!
Geliyor.
Yok kanka saldırmadan.
Köpek balığına ne isim koyuyoruz?
Köpek balığının ismi
Abuzer.
<laughs> Abuzer.
<laughs> Abuzer. Ananı gel lan gel. Heh. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
O zaten üstüne geliyor.
Ar lan arkayı kırmış ya.
Dedim ya dikkat edin ona diye. Şey, şey yapın abi.
Plastik vereyim mi? Bende var beş tane. Aa.
Junior Davut koyun diyor köpek balığının ismi.
Mırzak mırzak yap. Ya be Davut'un neresi köpek balığı aman koyayım.
<laughs> Davut'un neresi köpek balığı?
<laughs> Köpek.
Daha şey bir mazlum bir isim lazım.
Hmm.
O da Abuzer işte.
Güzel güzel. Dur, aha geldi. Aa bu ne lan? Elle aldım.
Geldi. Ne oluyor lan?
Şu bir dakika.
Ne yapıyorsun amına? Abuzer, rahat dur Abuzer.
Lan oyun sesi niye gelmiyor?
Hop.
Hmm. Şöyle.
Hmm.
Bu oyunun ilk başlarında böyle sadece bir şeyler topluyoruz falan değil mi?
Abuzer saldırıyor. Amına kodumun Abuzer. Ha.
Evet abi. Sonra, sonra adaya gidiyoruz. Adanın altından malzemeler topluyoruz.
Köpek balığını da öldürebiliyor mu bu arada?
Evet öldürebiliyorum.
Aa.
Evet.
Atmaya gerek yok, alırız onu.
Aa tabii yani bir sürü köpek balığı olduğundan kaynaklı.
Aynen.
Atla bakayım.
O mu suya atlayınca ne oluyor?
Ma- Malzeme
Dur bakayım.
Köpek balığı sana doğru geliyor.
saldırabiliyor. Ya önceden şey tam böyle ağzına tam böyle ağzını açtığı zaman şey mızrakla vurunca gidiyordu.
Onun
Ya vuramıyordu. Sen vurmuş oluyordun. Onu kapatmış herhalde mızrağı bilmiyorum.
hava kararıyor olabilir mi şu an?
Evet kararıyor.
Evet. Güneş denen bir şey var kanka.
Akşam da oluyor abi.
Peki biz nerede uyuyacağız burada?
Abi burada yatak yapıyorum da o çok da
Yatak yapabiliyorsun.
Ha.
gerekli değil ya yatak.
Yani.
O zaman
Ben bilmiyorum o kadar da. Ama en çok
Acı acık acıktınız mı? Yemekler durumda ona göre şey yapalım. Ne yemek?
oğlum köpek balığı da iyi saldırıyor ha.
ben diyorum ki buraya bir tane storage koyuyorum ben abi.
Ha. Koy kanka.
Oruç daha gerek yok gibi ya. Ne, ne bileyim.
Kanka ne olur ne olmaz işte e, paylaşma amaçlı eşyaları şuraya
Kenara koymayı da iyiydi kanka onu.
Çünkü bunu yiyebilir kanka tam kenardan.
bir şey olmaz bir şey olmaz. Döveriz.
Vallahi yani yer bunu. Ya altındaki mi yarra renk.
Döveriz abi.
Abi çıkamıyorum. Bak ananı sikim bakta kaldım.
Nerede kaldın?
Bakta kaldım abi.
Harbi mi diyorsun?
Şeyden
Aa, turp buldum.
aynen bakta kaldım mercimek. Şunu yapsam yok.
E?
Neyse kaldım abi.
Nasıl bak?
Yo lan sen şu anda... Evet tamam şu anda oldu.
Tam hareket ediyorum da ekranımda bu var abi. Şunu kapatamam.
Ha ekranda farklı bir şey var.
Ne şu
Bu mu?
bunu yapayım. Evet o var.
Onu bir alsana abi. X'e basılı tutup alsana bir onu.
Aldım.
Tamam ha, ha, sen al. Tamam gitti. İçinden malzemeler vardı. Onlar gitmemiştir hiç.
Yok o malzeme bende şu an.
Heh, tamam abi şu ortaya koysam bak tam ortaya.
Oğlum. Va?
Aynen.
Ananı malzemeler nerede?
Oğlum ne oluyor lan? Senin üstündedir.
Değil mi abi?
Ha, benim internetim biraz zorluyormuş.
Abi böyle burada strong falan diyor da.
Güçlü demek kanka strong.
Evet.
Ee, ne alaka kanka?
Neye bakıyorsun?
Pardon lan strong değil. Store, store gemine.
Aa, ileride gemi var. Bunu ben de ilk defa görüyorum.
Yayından bir baksana.
Bak abi şu gelen var ya bak şu.
Store, e, kanka storage e, şey demek, depolama demek.
Depolama işte.
E niye bu depo boş amına koyayım? Üstümde de hiçbir şey yok.
Abi üstüne içine koyman lazım. Çift hızlı koyabilir.
İçindekiler kanka, o storage'ın içindeki şeyler zaten.
Ben koyuyorsun abi.
Bunları ben ben koydum kanka. O böyle senin koyduğun şeyler yoktu.
Hı hı.
Bak abi arkana çık ondan bir bak buraya.
Şunu alalım.
Bak ileride şey var bak bize doğru geliyor gördün mü?
Evet. O ne?
Hadi ha. Ona gittiğin zaman hiç bak yukarıda sandık var gördün mü?
Ananı.
Bak biraz daha yaklaşalım alacağım onu üstünde sandık var abi. Rastgele geliyor hadi. Nadiren geliyor. Ona küreye gerek yoktu botta ya. Geliyor zaten.
Olsun olsun.
Biliyor musun?
Ben de oraya gideceğim.
Evet abi.
Kanka duyamıyoruz mu ya bunun eşyaları?
Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı avradını götümü ısırdı.
Ben aldım.
Al abi.
Kaan gel Kaan. Kaan batıyorsun Kaan.
Kanka ananı. Lan.
Aynen aynen abi aynen.
Kanka bana saldır.
Evet abi.
Ananı ya oğlum bana saldırdılar ya.
Aynen abi.
Lan tutun şunu.
Bir balıklama yap.
Oyunun bu arada gecesi de gece de efsaneymiş ha.
Kanka Abuz, Abuzer yayıncı fokus.
Aynen.
Ufak bir lag olması işte. Bende güzel olacak da. Az önce varil almaya
Bende şu an bir şey yok.
Evet.
kalkıştım. Varil gelmedi sandım. Sonra tekrar kancaya attım. Varille birlikte gitti ama.
Bak.
Ha, koydukları benim üzerime geldi. Ben de koydum. Ne bileyim lan ben de zannettim ki ben bir şey koymadım sandım. Dur biraz ilerleyelim şöyle de. Lan ne oluyor? Bir şey söyleyeceğim. Benim suya bana şey lazım, su.
<laughs>
Abi sushi yapalım. Malzeme varsa malzeme yapsana onu.
Yapayım mı ben?
Ya yaptım ben su şeyini yaptım.
Kanka çok söylesin. Neyse iki tane iki tane lazım olur.
Su, su şeyini yaptım ben. Su şeyini, su hallettim ben onu yaptım. Yemek lazım. Yemek yeri lazım.
Kanka biz bunu sal- <laughs> geri koyamıyor muyuz ya, bana şey versin. Bir tane daha ben de yaptım da.
Aynen. <laughs> Verelim. Odun var.
Harita gibi bir şey geldi lan bana.
Isırma Abuder'in oğlu.
Hemen koydum. Dur malzeme var yaptım ben. Hı. Çekil abi.
Adaya gidelim mi?
Hadi gidelim.
A'da şu an malzememiz tam yok gibi ama bilmiyorum.
Yo ben şeyle kenara sıkıştırırız raftı.
Plastik, plastik varsa bardak yapılsaz yani.
Ee, dört tane plastik var. Şeye koydum sandığa.
Lan ne oluyor?
Tamam. Tamam iki tane yap.
Kanka dalga mı var şu an? Hayvan gibi.
Hı hı.
Yani yağmur yağmaya başladı.
Abi sıçarım böyle işe ya.
Aa, receiver.
Al attım bir tane bardağı. Alın şunu. Dalga gitmesin. Al abi. Al E'ye bas ha. Abi bak şimdi burası.
O var, ben de susuzum.
Bak abi gel buradan denize su- E'ye bas. Abi.
Evet.
Bardağı al eline.
Ben aldım şu an kanka.
Denize E'ye Tamam koy abi bak şu boş bak.
Bende su var şu an.
Şuna koy. Bundan sonra bir evet abi di- arkadakini arkadakini al- oldu.
Buraya mı? Pardon pardon pardon. Evet.
Bundan bir süre sonra temiz su çıkacak, içebileceğiz onu.
He, buraya kanka damıtacak yani bildiğin.
Evet.
Buharlaştır, buharlaştır.
Oh.
Tamam tamam, bunu bana Taner söylemişti.
Ben benim de bayağı su <laughs> yani öksürüyorum.
Oğlum or
Ben,
Bize olta lazım.
yarım saatlik molada K K yayını akar.
Acilinden yemek
Ay eyvallah kankam. Ş- hoş geldin.
yarpak lazım.
Abi, dur la. Heh. Yemek sadece kanka denizde ben hiç böyle farklı balıklarla e, denk gelmedim ha.
Adanın bak arka tarafında da lootlar var ha onlar. Abi topladıkça de, bu olta vereyim ben sana, sen göre farklı ol. Çok da farklı yok da.
Hayır, eğer böyle farklı balıklar olsaydı şey yapacaktım. Ee,
Neyden?
kanka bu balığı yiyorum, hakkınızı helal edin.
alacaktım.
Ha, el,
Gel şu
Gömüyorum bunu.
elini alamıyorsun abi.
an gel.
Ol, oltaya toplan lazım.
Good.
Oğlum bu çok komik ya. Halay <laughs> baksana. Böyle böyle çıkıyor ya kolları.
<laughs>
Halay çeke çeke.
O ne, o ne?
Kaan, challenge'a var mısın?
Ne challenge'ı?
Şu challenge'ına. Ya zıplayacaksın ama geri döneceksin.
Kanka buradan en uzağa atlayan, burada en uzağa atlayan
Ha? Abi Suriyeli Mumut. Hadi Kaan.
kız hadi.
Balıklamadan.
Oğlum adının altını toplayın.
bir, iki, üç.
Dik balığı gelecek.
<laughs> Aynen şey yapalım. <laughs> Adının altını toplayalım, adam haklı.
Nerede oğlum balık?
Abi balık değil bak, adının altını topla.
Ha, adının altını al alıyorsunuz.
Adının altında lootları var onları topluyor. Yani lootları toplayın abi. İt, o yavşak abze, şey abzer yani. Ben bu arada acıkıyorum ve susuyorum. Ananı sikeyim.
Yemek koymuşum ben.
Ve ben de nefessiz kalıyorum. Çıktım. Fullendi. Hop iniyorum aşağı geri.
Ne var ne yoksa toplayın abi. O ya yapraklar abi yukarı doğru.
Hadi.
Ha.
Onların ortasında bir fazlalık oluyor bak abi. Bazılarında böyle. O, onları da E'ye basıp topla.
E'ye basıp topluyorum bir saniye.
Abuzer'i öldürdük. Şimdiki kim olsun? Ferasettin.
Abzer V iki. Abzer ya.
<laughs>
Abzer V iki.
Ah dur. Dur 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 dur. Ananı satayım. Boğulacağım.
Bir yemek ve su. Ne olur. Aa şey gidiyor şey gidiyor. Dal gidiyor. Dal gidiyor.
Neyine gidiyor?
Dal, dal gidiyor. Gelin seri gelin.
Dalganın geldiğini nasıl gördün lan?
Gidiyor oğlum gidiyor. Bir şey bizim şey gidiyor.
Ha.
Oğlum bunu bu çok iyi lan böyle. Otomatik kendi bir anda gidiyor. Lan.
Abi akıntı var ya.
Ha işte o, o çok güzel olmuş.
Oğlum
Çok kritik durumdaysak söyleyin. Geleyim hemen.
oğlum adı şey dal gidiyor.
Kanka şey yok.
Yani şu bizim şey gidiyor. Dal gidiyor. Yani daha kritik bir durum görmedim ben.
Buradayım da.
Adadan ayrıldığımız zaman. Ananı sikeyim.
Ağzından ayrıldı.
Geldi. Abuzer iki geldi.
Ah. O yedi.
Buradayım burada. Üstümden geçti Abuzer iki. Selamun aleyküm dedi. Benim abiyi öldürmüşsünüz dedi. Senin amına koyacağım dedi. Gitti.
Aynen Abuzer'in kardeş geldi.
Ananı satayım böyle işin ya.
Kan, it balıklarıyla kan davası. <laughs> Oynat bakalım.
Lan bu set Mirza kafasındakine baksana.
Hı.
Köpek balığı kardeş.
Ama bak yavşak gitti. Amına. Götürü sokarım ha burada yavşaklar. Açlıktan böleceğim şimdi amına. Aç.
Bu arada benim de karnım fena aç.
Ee, bir tane de ben şey yapayım mı?
Ne?
Building material.
Yapsana yemek şeyi varsa bir tane daha yapsana.
Yemek şey mi?
Evet.
Simple grill yaptım aga. Onu da buraya koyuyorum. Koydum. Çekeyim mi adadan?
Ya da yok, bir dakika. Ne, ne durumda şu an? Bu duruyor değil mi burada sabit?
Hı hı.
Abuzer iki.
Kanka karpuz yani yenebiliyor mu şu an?
Abuzer iki
Yenilebiliyor. Ye ye kan sen ye.
iyi.
Durumun kötü.
Şey, ipiniz ve yerpağınız var mı? Dört.
Oy karpuz çok iyi oldu şu anda. Suyu fulledi neredeyse.
Abi, abi ipiniz ve yaprağınız var mı?
Ya yarıda da.
dokuz tane var.
İp yapak mı?
Attım.
Atabiliriz mi? O zaman biraz daha bak mızrak yaptım yine. Bir- Biraz daha şey yapabiliriz aslında. Tamam full hepsini alabiliriz istiyorsanız zaten.
Bence adadan ayrılalım çünkü şey kalmadı artık üstümüzde yaprak.
Al abi tamam tamam al abi.
on numara tamam.
Al.
Adadan ayırıyorum abi.
Tamam hayır hayır gidelim.
Bu şey. Ananı satayım.
Gel gel.
Aşağı niye düştüm ben? Mirza bu bana verdiğin balığı şu anda bendeyken e, ağzıma atsam atabilir miyim?
Ay.
Ye abi. Pişmiş o zaten.
Ha pişmiş tamam.
Bu arada ileride ayrı bir ada var. Ona doğru gidelim mi?
Göbeç kaplumbağa Mirza. Ne diyorsun lan kar? Ballara bak.
Ne diyor?
Bir şey söyleyeceğim sana. Ha sen bizi bir yerlere götürüyorsun amına koyayım.
Ne oldu? Beğenemedim mi kardeş?
Güzel lan. Şimdi bak şöyle bir şey var.
Evet tamam bak.
Sürekli ve sürekli bu buralarda akıntı var.
A- Adanalı taksi driver.
Akıntı var. Bu ne oğlum?
Evet. Eşyalar akıntıdan geliyor abi zaten.
Abi hadi. Hadi. Hadi oğlum gel amına.
Aha. Al bak bak. Bak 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 abi.
Heh.
Bak bak. Arkandayım bak.
Bir dakika hemen bakacağım, şu cihazı alayım. Ananı ya amına koyayım.
<laughs>
Oy.
Vay.
Bu ne lan?
Çupakabrayı tutmuş amına.
Çok iyi tutmuşsun ha.
Evet.
Size bir e, gerçek söyleyeyim mi? Yani bilgi.
Evet.
Evet.
Abi dalgalı denizde balık daha çok olur.
Evet.
O Mirza götünü ısırıyordu az kalsın.
Beni ısırdı abi bir tık da aman hocamın da. Bu da ölmek istiyor.
Ya bizi şuraya bizi şuraya gö- ananı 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 ananı
Kesme bak. Ceza, ceza paspasına gidersin ha bak. Uyarıyorum bak. Ceza paspasını yollarım ha. Ayrıca ben bakmam yüzüne şey, ceza paspası yollarım bak.
ananı avradını düştüm. Lan Mirza çıkamıyorum. Ananı ananı kanka çıkamıyorum.
Çık abi.
<laughs>
Çıkamıyorum çıkamıyorum. Ne oluyor?
Çıktın abi çıktın çıktın. Adam bak geldi çıktı bak.
Lan götüm yandı sandım.
Burada zıplıyor havanı bile çıkamıyorum diyor.
Yandım sandım bir de.
Bir de ben şey yapıyorum ya. E, kürekle
Ya bir şey söyleyeceğim size. Şurayı biraz büyütebilir miyiz?
Ya bence sen küreki bırak.
büyüteceğiz ya.
Biraz akıntıda gelin malzeme toplayalım öyle gideriz adaya. Sal bence sen.
Kanka adayı kaçıracağız ya. O kadar şey yaptım.
Ya ada, ada her dakika çıkıyor. Boş ver boş ver. Ada çıkıyor zaten her türlü.
Ya, odun için kanka ya. Odun toplayayım diyorum.
Odun bak yolda daha çok toplarız akıntıda.
Aha.
Akıntıda daha çok toplarız odun normal giderken.
Öyle diyorsan. Öyle yapalım madem.
Adaya mı gidiyoruz o zaman? Bir dakika, saat kaç şu an? Arkadaşlar gece gece on iki geçten sonra gidin C S G O'ya bir şey bakın.
iki on iki.
Güncelleme geldi mi diye.
Ya Rıfkı saldırır yardım edin.
Hani.
<laughs> Kanka ben bunu Rıfkı diyeceğim ya. Rıfkı saldırır yardım edin. Atto kafa at diyor Atto. Aa acıkmışım.
Aha.
Benim benim arka biraz götüm gurulduyor olabilir.
Nereye?
Bu balık.
Research table için ne lazım?
Aha geldi.
Bakayım da.
Bir dakika dur bakayım.
Research, research table yapabiliriz aslında.
Burada research table arama e, masası. <laughs> Kanka şeyleri kaçırmayalım ya. Adalara gitmek istiyorum neden? Ağaçları kırıyorum çünkü.
Ya bir baksanıza bir gelin buraya.
Geldim.
Bak şimdi.
Heh.
Buraya bak şu iki sandığa bak şu sağdaki iki sandığa. Şey yapın adadan bulduğunuz her şeyi şey yapın hani koyun.
Abi onu niye... Mirza bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben daha demin yanlışlıkla bir şey yaptım.
Ne yaptın abi?
Eşya toplayıcıyı kırdım.
Kaan senin ben... Hay amına koyayım ben senin.
Ha,
Bir şey olmaz ya.
neyse.
Kaan.
Abi bak dinleyin bak beni bir dinleyin amına koy bak.
Oğlum ben
Bir saniye bir saniye.
ben dinliyorum.
Şu amına koyduğum iki sandığını ben çekeceğim bak.
Şu sağ tarafını anladım. Bu, bu ne?
He bak o sağ tarafı adadan aldıklarınızı koyun bak abi.
Şu an bundayım. Tamam.
Oradaki olanları koyun bak. Hepsini koyun oraya. Sağdaki sağ iki sandığa.
Tamam.
Ay senin dekoratif package'ına. Kaan.
He.
Toplayıcıyı kırdığın için şimdi denize atlayıp tek tek topluyorsun. Hadi koçum.
Aynen.
Hadi koçum.
Ben ne neyi ne lazım ki?
Saldırıyor, saldırıyor, saldırıyor.
Lan Mirza. Vur lan şunu.
Hı.
Amına koyayım. Lan sikerim.
Amına koydum. Siktir git lan buradan.
Ya ben bir şey alayım mı?
Amına koydum.
Yok yok mu?
Abi koydunuz mu malzemeleri?
Kanka adadan bende tohum mum var.
Kanka ben sana şöyle söyleyeyim.
Bunlar da önemsiz tohum.
Bir dakika şu sandık bak şimdi.
Abi bak üstte kumla clay varsa koy direkt oraya.
Kanka bu ben sadece kanka tohum var. İstiyorsan tohumları koyarım.
Tohum siktir et abi tohum.
Bir de taş var.
Bah yazın altını toplamadınız mı siz?
Topladık.
İp var, taş var.
Ha ip, ip taşı koy abi.
Kanka yeni yemek koydum.
Taşı koydum.
Ne ara yediniz amına koyayım?
İpi koydum. Abi harbi var ya köpek balığı tam kesin martı yedi amına.
Yes.
Her bok yiyor amına koydum martısı ya.
Harbi. Şu şeyden yapıyoruz mu ki? Oğlum bak biz şeyi öğrendik. Receiver'ı, receiver'ın şeyi var bizde. Print'i var ama ona kendi yok. Kerem
Abi
Neyin?
Bak şu receiver'ın blueprint'i vardı. Onu kullandık mı ne oldu? Ama receiver yok.
Kan ne abi? Kan geliyor.
Yani
onu onu asla bottaya bırakamazdım. Hadi ölmeyeceğim.
öldü abi.
Savaş savaş canaz canaz savaş.
Savaşıyorum. Dur dur ananı beni tut, kolumu tut lan, kolumu çek lan, kolumdan çek. <laughs>
Ya sen ne yapıyorsun abi kendi kendine?
Oğlum kanka çok iyiydi ya. Kaçtım oradan.
Şu oltası bir olta yapıp balık tutabilirim artık.
Ananı sikeyim.
Ben halledeyim kanka.
Dur. Dur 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 düştüm dur.
Ben şuradan patates pişirdim. Hayır. Anam. Karakterim osurmakla meşgul kanka yarım saattir. Yapıyor. Eee. Lan yeter, kaç tane dekoratif paketim, paketim var ya benim. Buna amına koyayım. Loot açıyoruz sanki, skin açıyoruz ama.
Taner.
Hı.
Hı?
Benim envanterde Simple Collection Net diye bir şey var. O ne?
Göster bakayım.
Ha, abi sen kırmamışsın onu elini almış. Atsana abi at.
Ha, kanka o işte e, basit toplama e, ağı demek.
At, at. Evet evet. Sen kırmamışsın elini almışsın.
Alın abi. Al yap.
Ben koyuyorum bak şuraya.
Şu an sadece Kaan'ın ölmesini bekliyorum. Daha çok beklersin diyorsun.
Bak abi geliyor bak topluyor bundan. Bundan sonra E'ye basıp alıyorum bak. Şu şekilde.
Eee. Bas abiye.
Bak geliyor abi. Sandık geliyor mesela alalım.
Kan bak şeyler geliyor kan topla.
O ne? Nerede? Aa gel gel gel. Ay gel baba gel gel.
Oo bu arada beş altı tane geliyor.
Gel oğlum sandık. Taner. Yani burada bizim gibi profesyonel adamlar. Bize öyle talimat vermedik adamlarımıza.
Tabii efendim aynen.
Aha dur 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 dur. Nerede? Mirza soluna baksana, bir sürü sandık geliyor kanka.
Gördüm.
Bak şimdi. Abi oradaki platform delikli. He, aynen aynen. Daha demin aynısını aynı aynı boku yedik daha demin yanlışlıkla.
Uf, şu adaya bak. Burada ne odun çıkar.
Ananı satayım. Aha köpek balıkla göz göze gel. Ananı. Beni çekiyor.
Oğlum bak. Deli gibi köpek gibi odunumuz var.
Oğlum beni köpek balığı çekiyor. Lan Mirza.
He.
Köpek balığı beni beni çekiyor.
Köpek balığı çekemez abi ya.
Lan gelemiyorum.
Nasıl çekiyor?
Lan oğlum botta gelemiyorum, denize gelemiyorum.
Yok abi böyle bir şey ya. Oğlum dursana botta. <laughs> Adam ben kaldım.
Ben ekrana bakıyorum, bu diyorum niye bu kadar geride kaldı ben.
Ananı sikeyim.
Bir de köpek balığı beni, beni çekiyor diyor ya masum. Hadi ha gayret abi hadi.
Geldiğinde vur, geldiğinde vur. Kan.
Bir yandan yüz abi. Aynen. Nerede?
Kan gitti.
Nerede öldü? Görünmüyorlar.
Kanka uçta ben bunu almaya giderim ya, adamı alalım.
Kanka abiye doğru şey yapsana.
Kanka benim de durumum kötü.
Abi artık benim kontrolüm altındasın ona göre.
Artık benim.
Ben niye hala aya aya, aya böyle şey olamıyorum, böyle kalkamıyorum? Niye kalkamadım ayağa?
Koy, koymadım çünkü abi.
Ha, koyunca kalkılıyor ha.
Abi balık tut abi, balık yemek.
Aa mağara, mağara, mağara.
Ay dur ben bir dakika hemen hemen balık işlerini hallediyorum.
Vay. Oo burası bayağı büyük o zaman.
An.
Yok la.
İki tane ip.
Öyle de malzeme yok.
Oy, altı tane şey lazım Mirza.
Öyle de. Hı.
İp, ip lazım bana altı tane.
Var abi.
Kanka dur.
Yapraktan yapsana abi.
Yapraktan ip mi?
Evet a- anasından bu kadar ip var ya abi. Artıya bas.
Nereden oluyor?
Ya bak gel abi üstüne bu artıya bas. Ve ip diyor ya onun üstüne gel artıya bas.
Şey. Aa. Kanka ben bir tane şey açıyorum. Yapıyorum. Ki bunu.
Evet.
Bir dakika.
Yaptı, yaptım abi.
Artıya basacağım. O yer nereden çıkıyor?
Abi ipin üstüne gelip artıya basacaksın. İpin üstüne gelip artıya basacaksın.
İpin üzerine gelip artıya basacağım. Şimdi oldu.
Bir yemek su lazım ona.
Adayı ben topladım abi.
Tamamdır. Şu köpek balığını almamız lazım ama. Gel abi.
Bir saniye hemen geliyorum.
Abi
Geldim. Ne yapıyoruz?
bir saniye köpek balığını almamız lazım.
Alın abi siz bende o sıra. Taşa gerek yok. Çok taş var.
Gel abi.
Geldim.
Nerede o yavşak?
Burada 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 burada.
Tak amına.
Oğlum, lan.
Son bir saniye sen.
Lan.
Yok. Boş ver.
Oğlum ada gidiyor.
Gitmiyoruz.
Niye o kadar uzakta o?
Bir tık e, uzun sürdü yapmamız. Oğlum çok vuruyor abi, hızlı geldi baya.
Bu çok hızlı saldırıyor bu arada ha.
Aynen.
Yok lan normalde de.
Oy bir dakika bir dakika. Kanka bu sıkıntılı köpek balığı.
Abi benim bak sıkıntılarım var, bana bulaşma oğlum.
Vurdum mu?
Harbi bu sıkıntılı bu arada. Ben bence balık ben
Dayak.
Ya iki, iki kişi zaten botla sen de gel şunu bir sikelim de.
Kanka ben malzeme topluyorum ya siz onunla uğraşırken.
Okey. Geliyorum.
İsterseniz gelirim ama.
balık toplayayım mı ben?
Gel gel. Benim, benim canım az. Gelmen lazım.
Bana geldi. Gel lan buraya, babaannesini kaçırdım piç.
Ya balık toplama lan. Şu lavuğu bindirelim de.
İndirelim.
İndirin yani, benim canım az. Ya canın azsa hiç çok zorlama.
Ya canım çe e, çeyrekten bir tık fazla.
Tamam iyi.
İyi iyi saldırır kan.
Aynen. Ha sen de yardım etsin bana.
Bana geliyor zaten. Şu an görmüyorum ibne nerede de.
İndirdin mi abi?
Şu an görünürümde değil.
Benim de değil bu arada. Ve ben bayağı bir şeyler bayağı bir şeyler topladım.
Ne? Aa orospu çocuğu.
Şeyde şeyde rafta rafta.
Abi bana bu oyun sesi niye gelmiyor bak sikeceğim. Orospu çocuğu.
Sessiz mi oynuyorsun?
Oğlum oyun sesi çıkmıyor amına koyayım, ben de hiç kafayı yiyeceğim.
Ananı sikim bana gelmiş orospu evladı. Gel lan buraya, babaannesini düdüklediğim.
Aa.
Anana gelme gelme gelme. Bir daha gelme bak. Anlaşabiliriz.
Oyun sesi geliyordu bu yavşan saldırdı falan şeyler gelmiyor. Sesi falan. Ha tamam tamam. Hallettim. Ne durumda köpek balığı?
Kanka köpek balığı bilmiyorum ya. Bir iki vurdum da güzel ısırdı beni.
Abi.
Ya köpek balığının keşke böyle hani e, ya can kısmı yani görünebilseydi.
Abi üstteki yaralardan belli oluyor.
Görünmemesi bence daha iyi bence.
Ne kadar çok su üstündeki yara o kadar canı az.
Ha. Aa.
Nerede?
Geliyorum Kaan, neredesin?
Helal.
Kanka ağzına soktu.
Aa, aşağıda aşağıda.
Öldü.
Kim öldü?
Yok da
Kaan yukarı çık yukarı. Yarrağı yiyeceksin oğlum.
ölmedi. Gelsin dayı.
Ne var oğlum adamın? Canavar.
Ya hadi gel. Ya abi tam dönerken bir anda dönüp ısırıyor.
Abi bak üstüne doğru gidersen vuramazsın da be abi. Direkt dönerken falan vuruyor. Sabit dur bir yerde öyle daha rahat alırsın. Üstüne git.
Aynen şu anda canım az.
Geliyor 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 geliyor. A- amcık ne ara bana döndün orospu. Beni öldürür bu arada. Geliyor. Mirza.
Ay sen ananı sikeyim.
Kime geliyor Mirza sende.
Ananı sikeyim görmüyordum ya. Asiktir hocam. Abi şunu bir alalım bir gelin amına bir top.
Ben zaten buradayım.
Ben de buradayım.
C anını öldüm. Ölüyorum. Yani canım o kadar az ki hayvan gibi
Evet, evet. Kim geldi?
Ben o kadar
vurdu bana.
Vay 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 vay.
hayvan gibi vurdu.
Vay doğdum.
Hoş geldin abi.
Öldüm ben bu arada amına koyayım.
Hoş geldin.
Suyun altında değildim piç. Kan yakınındayım kan.
Oğlum öküz gibi vuruyor.
Ne ya?
Ben bir geleceğim.
Balık.
İtibar.
Balık mı?
Ha, köpek balığı.
<laughs> Ne oynuyorsunuz ki siz?
Raft.
Seri gel.
Yok. Kaan öyle bizim işler var. Onları bir halledem.
Aynen.
Sonra kaçacağım direkt.
Ne işin var?
Sabah erken kalkacağım. İşe gideceğim.
O İşe mi başladın?
Başlamadım. Ara ara gittiğim bir yer. Düzenli değil.
Ha
Ha.
Halı yıkamaya.
ha. E senin kuryelik ne oldu oğlum?
Yok, kuryelik düzenli iş. Şu an düzenli iş lazım değil bana. Ara ara lazım.
Mantıklı.
Yani. Canı zor bir aşağı bir alalım artık ya diye.
Ner? Oğlum beni bıraktınız. Amına koyayım.
Neredesin abi neredesin?
Taner nerede?
Burada
Taner de burada değil.
bu adi toplu öyle mi yapsak ki?
Tamam abi gel hemen şu şeyi böyle bir toplayalım.
E, yayını da kapatırız. Yayını da toplarız. Diğer bölüm şey yaparız işte diğer yayın. Devam ederiz oradan.
Ha, gerçi aynen öyle. O şey de mantıklı. O da mantıklı. O zaman arkadaşlar bugünlük bu videonun sonuna geldik.
Aynen.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bu, bu, bu.